Aliço, gün oldu mümin, okyanusta Yusuf, karada Emin. Beklerken katrancıyı Kara Ahmet'im, pirler arasından çıka geldi Kurt Dereli Mehmet'im. Yenen birinci olacak, yenilen de ikinci. Bakalım talih kuşu hangi baş pehlivanımızın başına konacak? Sonuç ne olursa olsun bu güreşin kazananı kaybedeni olmayacak. Tek kazananı atasporumuz güreş olacak. Bu anlamda baş pehlivanlarımıza kuvvetli bir moral alkışı istiyorum. Muhammedur Resulullah. Yiğit aslanlarımızı hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin.
Alkış istiyorum, alkış, alkış, alkış. Pehlivanlar lütfen kürsüde yerinizi alınız. Büyük ortalar Nail Seyyar Serik Ündüköy'ü, alkış yapılır Nail Pehlivanıma. Evet, yine üçüncü R Güzel Grup Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Rıdvan Güzel'in pehlivanı. İkinci Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böceğin pehlivanı. Yine bugün burada İzzetoğulları İnşaat Gayri alkışlıyoruz.
Evet saygıdeğer.
Evet, büyük orta boyunda birinci. Evet, Adil Kıvrak. Serik Yağlı Pehlivan Güreşleri Tertip Komite Başkanımız, aynı zamanda Serik Belediye Başkanımız Operatör Doktor Sayın Kadir Kumbul takdim ediyorlar.
Bravo başkanım.
Baş pehlivanımız Cengiz Han.
Serin abisi.
Evet, tüm protokolümüzü, başkan yardımcılarımızı ve baş pehlivan birincisine 30 kilo zeytinyağı ve Serik Belediyesi Meclis Üyemiz Mustafa Kök'ten 50.000 TL özel para ödülü geldi. Evet, Çanakkale Aydos geleneksel Serik Yağlı Pehlivan Güreşleri bitti paydos. Allah sizleri bizlerden, bizleri sizlerden ayırmasın. Seneye bu er meydanında buluşana dek hoşça kalın, mutlu kalın, güreşte kalın.